Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle geçen bölümde söylediğim gibi Minecraft'ta skin değiştirmeyi olayını göstereceğim. Öncelikle Google Play'e girip durun arkadaşlar, internetim bağlı değilmiş, üzgünüm. Arkada arkada Poyraz oyun oynuyor da onun sesleri gelebilir. Yani Po- Poyraz oyun oynuyor. O yüzden. Öncelikle buraya skin for Minecraft P yazıyoruz. Sonra burada böyle bir kapak fotoğrafı çıkacak. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Ben yükledim zaten. Sonra internetinizin bağlı olduğundan emin olun ve girin o uygulamanıza. Random tuşuna basın. Random tuşuna basın. Böyle skinler var. Ben on var böyle. Böyle skinler var. Şimdi sizlere skinlerin bazı kodlarını göstereceğim. Eğer buraya Shadow yüz, Shadow birleşik yüz elli sekiz, beş yüz elli, yüz ve beş yüz elli sekiz yazarsanız birleşik olarak bu çıkıyor arkadaşlar. Ben dedim. Buraya Hulk, yani Hulk yazarsanız, yani veya direkt random tuşuna da basabilirsiniz. Yani böyle kazaklı Hulk çıkıyor. Yani direkt random tuşuna basıp da yapabilirsiniz. Eğer şimdi siz şey mi, futbolcu mu, futbolcu skinleri mi yüklemek istiyorsunuz? Buraya atıyorum Messi yazalım. Messi yazınca Messi çıkmıyor arkadaşlar. Böyle bir skin çıkacak şimdi. Bir tane kız skin'i çıktı. Bak gördüğünüz gibi. Crypto yazınca böyle güzel bir Creeper skin'i çıkıyor. Eğer buraya Ronaldo yazarsanız Böyle biri çıkıyor. Eğer yüklemek isterseniz bu Save Skin deyip Skin Full Overlay'e tıklayıp elindekine artık skininiz vardır arkadaşlar. Sonra buradan buraya Neymar yazarsanız da testere çıkacaktır. Yok ya. Neymar yazarsanız da bu çıkacaktır arkadaşlar. Bunu da yükleyelim. Artık bu da var. Sonra skinlerinizi yükledikten sonra tek yapmanız gereken Minecraft'ınızı açıp ana sayfadaki ayarlar tuşuna basıp buradan skinleri seçmek. Gördüğünüz gibi ben Süpermen'im. Sonra burada size şey çıkar. Böyle galeri veya fotoğraflar diye. Ben galeri seçip her zaman işaretledim.
Olsun.
Burada böyle skinleriniz olacak arkadaşlar. Buradan yükleyebilirsiniz. Yani ben bunu yükleyeyim. Bunu yapayım skin olarak. Adımızı da değiştirelim. Adımı da değiştireceğim şimdi ben. Bugünlük bu videodan da bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.